Yine bir teslimat için bir araya geldik. Ee, Konya Fuarı son hız devam ediyor. Katılımcılar gerçekten çok yoğun ve biz e, son hızla bütün ürünlerimizi satmaya devam ediyoruz. Şimdi son olarak biçer döverimize talip geldi Karaman'dan. E, Nihat Şahin ve oğulları. E, kendilerini tebrik ediyorum çünkü deutzfahr biçerini tercih ettiler ve C altı bin iki yüz beşi aldılar. Şimdi onlara sormak istiyorum, neden deutzfahr tercih ettiler?
Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir organizasyon düzenlediğiniz için. Ee, biz araştırdık biçeri, daha ilk defa biçer alıyoruz. Sizin biçerinizin çok güzel olduğunu, bilakis mısır biçiminde tane kırım yapmadığını e, tavsiye ettiler. Araştırdık. O yüzden sizi tercih ettik.
Ben de tekrar tebrik ediyorum çünkü evet çok haklı. Tane kaybı neredeyse sıfıra yakın olan bir biçer. Tane kalitesi çok üst düzey. Özellikle ayçiçek ve mısırda tane kalitesini arayanlar için özellikle tercih edilmesi gereken bir makine. Ve her şeyden önemlisi yakıt. Yaklaşık yüzde yirmilere varan bir yakıt tasarrufu var. Bu konuda da Karaman'ı tebrik ediyorum. Bizleri tercih ettiğiniz için onlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah deutzfahr son hız yayılmaya devam edecek. Biçer döverleri her yerde göreceğiz. Şu anda Türkiye'nin her yerinde hasat devam ediyor. deutzfahr kullananlar da çok memnun. Tebrikler, teşekkürler. Hayırlı olsun. Gökhan Bey hayırlı olsun deyin isterseniz.
Ben de tekrar Nihat Şahin ve oğullarına tekrar hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullansınlar. Biz her zaman S D F olarak, fabrik olarak da müşterimizin yanındayız, arkasındayız. Sürekli destek vereceğiz. İnşallah pişman olmayacaksınız. Biz de sizlerle onur duyuyoruz. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Gökhan Bey ama hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.